Evet değerli arkadaşlar, bugün size bıçak bileme yöntemini anlatacağım. Ee, gördüğünüz burada çok eskiden kalma bir taş. Köstere taşı değil mi Şaban?
Aynen.
Ve yanında da bu taş, bu taş da çok özel bir taş. Daha sonra biledikten sonra ince ayarı vermek için, ince bıçağın hassas hale getirmek için en son yapacağımız aşama olacaktır. Önce taşımızı ıslatıyoruz. Islattıktan sonra bıçağımızın, her bıçağın ağız yapısı farklıdır. Bu araba makasından yapılmış, jipin makasından yapılmış bir bıçak. Çok sağlam bir bıçak, kalın bıçak. Bunu her ağzın, bıçağın ağzı e, açısı farklı olduğu için uygun bir şekilde tutup ne yapıyoruz? Taşımızı çevirip ayarlama yapıyoruz. Ne kadar çok çevirirsen ve açıyı iyi tutarsan bıçak o şekilde iyi bilenecektir. Bir yandan çevirip bir yandan bastırıp biliyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da biliyoruz. Bu bileme yöntemi e, birazcık daha evet zahmetli olabilir ama bıçağın ısısını kaybetmiyor. Yani bıçak e, başka yöntemlerle bilediğin zaman o tabii o da olur ama bu sefer ne oluyor orada? Bu sefer e, aynen öyle.
Fazla ısıdan suyunu kaybediyor bıçak.
Bıçak fazla ısınıyor ve ısısını kaybediyor. Bu sefer ağzı yamuluyor, kolay yamuluyor, kırılıyor. Ama bunda öyle bir şey yok. Soğuk yöntemle biliyoruz bunu. Ve bu taşlar da özel taşlardır. Öyle eski insanların bulduğu, yapmış olduğu yöntem taştır. Onun için e, küçük bıçakları, büyük bıçakları, balta gibi büyük değişik araçları rahatlıkla bununla bilebilirsiniz. Bu şekilde biledikten sonra kısa kesiyoruz burayı. Bu şekilde biledikten sonra hakikaten bakıyorsun çok, çok keskin. En son ne taşımızdı bu?
Girit taşı.
Girit taşı diyorlar buna. Girit adasından geliyordu galiba. Evet. Özel bir taş. Bu da kaç seneliktir bu?
Vallahi ne bileyim elli altmış vardır.
elli altmış yıllık bir taş ya. Rahmetli babandan kalma. Yani Girit taşı. elli altmış yıllık. Bu da çok ince zımpara gibi düşünelim. Bunu ıslattıktan sonra ne yapıyoruz? Güzelce böyle bıçağımızın ne yapıyoruz? Hassas hale getiriyoruz. Çok güzel. Hatta yere koyalım onu. Burayı da böyle alalım. Islatalım ve daha güzel bir şekilde şöyle basalım bir yandan. Tırtıklarını ne yapıyoruz? Alıyoruz.
Bak şu kadar kalınlıktaki bir bıçak bile inanın jilet gibi oluyor ya. Nereden bakarsan dört beş milim kalınlığı var bu bıçağın. Demek ki daha iyi kaliteli böyle hassas bıçakları çok iyi bir şekilde bilebilirsin. Evet, bir deneme de yapalım bakalım. Yani nereyi deneyelim? Kalın bir dalı deneyelim. He?
Denen.
Kalın bir dalda deneyelim. Şaban. Şimdi bıçağımızı alalım ve bir cevizin dalını.
Şu cevizin dalını kes.
Yani bu da küçüktür ama e, yani en azından şurayı bir keselim mi burayı?
Ya kes.
Tutuyoruz. Bak çok hafif bir darbeyle inan hakikaten kesti yani. Ha, mis gibi. Gene bir deneme yapalım. Bakın. Tık. Hafif vuruyorum bak. Tık kesti. Tık birazcık daha hızlı vurayım. Yok. Bana mısın demiyor yani. Ve bunun ağzı da kolay kolay iz yapmaz. Diş olmaz. Evet, teşekkür ederiz.